Sevgili arkadaşlar, şimdi bir başlangıç sembolü var. Ve fil üzerinde Kurtlar Vadisi'ndeki Elif Eylül var. Elif Eylül trafik kazası geçirmiş ve ölmüştü biliyorsunuz. Yeni hayatında yeni bir başlangıç yapıyor diğer tarafta. Ve bir fil üzerinde. Fil üzerinde de fındık kırıyor. Zaten ortada bir mafyavari ortam var farkındaysanız. Başlangıç yaptı. Fil üzerinde fındık kırdı. Elif'in Elif'in fil üzerinde Elif fil üzerinde fındık kırıyor. Elif'in fil. Sevgili arkadaşlar, seri üç yayınlandığında her gün altmış tane en çok çıkan altmış tane Y D S kelimeler her gün kanalımda bir tanesi yayınlanıp yirmi dört saat boyunca yayında olacak. Aynı zamanda da seri dörtte de aynı anda başlamayı düşünüyorum. Seri dörtte günde en az iki tane video yayınlanacak. Kaçırmak istemiyorsan kanala abone olmalısın. Ve aynı zamanda gerçekten de kaçırmaman gerekiyor. Neden? Çünkü öğrendiğimiz metinler gün geçtikçe Türkçeden İngilizceye dönecek. Metinler biliyorsunuz yarısı Türkçe yarısı İngilizce diye gidiyor şu anda. İleriki günlerde kelime öğrendikçe tamamen İngilizceye dönecek. Bundan dolayı siz de kanalı kaçırmamanız gerekiyor ve abone olmanız gerekiyor. Bu videoyu da beğendiyseniz lütfen beğen bölümüne tıklayalım. Hepinize teşekkürler.